iki bin yirmi bir Gönüllüler yirmi yedinci Nijer Sağlık Operasyonu'nda Mülkiye Hanım'la beraberiz. E, Mülkiye Hanım, e, kendinizi tanıtıp, e, burada neler yaptığınızdan bahsedebilir misiniz?
İsmim Mülkiye Okyay. Eyüp Sultan Devlet Hastanesi'nde ameliyathane hemşiresi olarak çalışıyorum. yirmi yedi yıllık ameliyathane hemşiresiyim. Ee, iki bin dokuzdan beri Afrika'ya seyahatlere, gönüllü seyahatlere katılıyorum. Bu kaçıncı Afrika artık saymıyorum. yirminin üzeri olduğu kesin. Ee, onlarca kez Afrika'ya değişik bölgelerde, e, insanlığa hizmet için geldim. Burası normalde, e, Türkiye gibi hiç düşünmemek lazım. Hakikaten inanılmaz vakalar var. Ee, ve biz ne kadar anlatırsak anlatalım, burayı insan hayatında bir kere yaşamadan bizleri anlamasının mümkün olmadığını düşünüyorum. Günde on dört on beş saat çalışıp off demeyen bir ekibimiz var. Herkes buraya gönüllü geldi. Hiçbir ücret karşılığı almadan, hiçbir yurt dışı harcırahı almadan burada çalışıyorlar. Günde on dört saat, on beş saat çalışıyoruz. Ee, inanılmaz vakalar var. Basit lipomlar dediğimiz bile devasal lipomlar, dev fıtıklar, e, beş altı kiloluk hidroseller, e, kırık kemiğin dışarıda gelmesi, inanılmaz debritman yapmamız gereken yaralar var. E, bu ekiple çalıştığım için çok onur duyuyorum. Gönüllülerle çok uzun süredir gönüllü olarak çalışıyorum. Gönüllü insanlar ve görevli insanlarla çalışmak çok farklı. Ben gönüllü insanlarla çalışmanın onurunu yaşıyorum. Lütfen ömrünüzde bir kez bile olsa Allah'a çok dua edin ve bir kez Afrika'ya gelin. Neler yaşanıyor, nasıl hayatlar var onu bir görmek lazım hakikaten. Başta Başkanımız TİKA, Sağlık Bakanlığı ve tüm gönüllü gelen arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim yollarını rızası için açmaya devam etsin inşallah. Sizleri çok seviyorum ama mutlaka bir kez gelin diyorum.
Amin. Teşekkür ederiz. Sağ olun.